Hadi anne gidelim, gel.
Nereye gider bu adam? Nerelere kayboluyor böyle?
Ah Cemile.
Selma, hoş geldin. Hayırdır Selma, bir şey mi oldu?
Ali. Ali Nermin Adalı'yı kaçırmış.
Ne? Nermin Adalı'yı mı kaçırmış?
Bir yanlışlığın olmasın Selma Hanım kızım ha?
Bizzat Kenan'dan duydum. Öfkeden deliye dönmüştü. Ali Bey dosyaları istiyormuş Kenan'dan. Annesine karşılık.
Ya o Kenan iti dosyaları vermezse o vakit ne olacak? Ali nereye götürüvermişti ki bu kadını? Nereye saklamıştı ki?
Bilmiyorum anne. Bilmiyorum. Ben hastaneye Hakan'ın yanına gideceğim. Sen de gelecek misin?
Geliveren ben de.
Bir şey var mı? Bir şey dedi mi doktorlar? Yok. Uyanmasını bekliyoruz.
Hadi gel. Oturalım biraz gel.
Zehra nasıl? İyi, iyi.
Berrin Hanım.
Evet.
Ali Bey diye birisi sizinle konuşmak istiyor. Telefonda.
Tamam.
Arıyor.
Hadi otur sen otur. Ben konuşurum babanla.
Telefon orada.
Alo.
Cemile?
Ali. Ya neredesin sen? Neler yapmışsın?
Ne yapmış?
Nermin Adalı'yı kaçırmışsın.
Cemile tamam bir sakin ol sen. Hakan nasıl önce onu söyle.
Hala aynı. Şuuru kapalı.
İyi olacak inşallah.
Ali, ne yapıyorsun sen? Ne yapacaksın Allah aşkına? Bak aklın başında değil, ne yaptığını bilmiyorsun.
Ben ne yaptım biliyorum Cemile. Senin mahkemen ne zaman onu söyle.
Ya sırası mı şimdi benim mahkememin?
Sırası Cemile ne zaman söyle.
Yarından sonraki gün.
İyi tamam. O Kenan iti dosyaları bana getirecek tamam mı? Ben de sana vereceğim. Karcı Holding'deki hisselerini alacaksın. O Kenan itinin de sonu gelecek tamam mı?
Aptal olma. O adam sana dosyaları verir mi hiç?
Verecek. Verecek Cemile. O her şeyi annesi için yaptı. Şimdi annesini almak için her şeyi geri verecek. Verecek işte.
Ali ne yapacaksın kadını? Ya vermezse? Ya vermezse? Kadını öldürecek misin? Ya ne yapacaksın?
Ya saçmalama Cemile. Kadının ne suçu var? Ne yapacağım kadına? Onun keyfi yerinde merak etme. Eğleniyor. Merak etme sen. Anneme söyle o da merak etmesin. Tamam mı? Hadi görüşürüz.
Ali. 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 Kapattı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.